Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yine Brawl Stars. Ya da hesap çalanlara mı bakalım? Brawl Stars'ta. Brawl Stars'ta hesap çalanlara bakalım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabah sabah hiç kimse olmaz dedim. Anam bayağı kişi varmış. Buna girdim arkadaşlar.
Biliyor musun? Bak geldim. Hiç 20 gün evde durmadım.
Selam.
Bak bir 20 gün evde durmadım. Geldikten sonra geldim işe girdim çalıştığım yere. Çalıştığım yere girdim, orada çalıştım. 12-13 yaşında bak.
Kaç yıldır sen
Ederim, bekle.
Ben orada 4-5 sene çalıştım, 5-6 sene çalıştım. Bak kaç yaşındaydım? 13 yaşındaydım.
Yok, mail almıyorum.
Geldim 14, 15, 16, 17, 18, 19, 6 sene.
Egemen Sırcı'yı engelle. Egemen Sırcı'yı engelle.
Geldim 6 sene orada çalıştım. Ondan sonra babamla evlendim.
Egemen Sırcı'yı engelle.
Çıktım. Ondan sonra da daha çalışmadım. Evde çok durdum durdum. Abini doğdum, büyüdü, büyüdü.
Hadi.
Ondan sonra sen oldun.
Berkay Taban'ı da engelle.
Aa, çalışmadım. Daha yeni şimdi aşağıya taşındık ya, bu evimizi müteahhite verdik ya.
Tamam, yazdım öyle.
Aşağı şeyin evine gittik, Seyit'in evine gittik.
Engellesene çocukları. Bozlar Emre.
Parkın oraya. Bak oraya gittiğimizde başladım çalışmaya.
Engelle Egemen Sırcı'yı.
Kız geldi size ben gittim orada çalıştım.
GŞS'yi de engelle.
Arkadaşlar yazdım. Hesap aldıysan sil, videodayım, banlatırım hesapları yazdım.
Dedik buraya hemen
Sırcı'yı da engelle.
Buraya geldiğimiz zaman hatırlıyorum.
Attı.
Sanki böyle kapının önündeydik, burası yapılıyordu.
O niye hatırlayamıyorsun zaten, koskocaman idi. Aşağıda oynuyordunuz. Abinle böyle parka çıkırdınız. O Sevim'in çocuklarından ikizlerle falan çıkıp oynuyordunuz.
Hatırlıyorum.
Onlar size gelirdi. Ben niye hatırlamıyorsun?
Ha, bir kere biz Sevim'in çocuğunun evine gitmiştik. Kadir de gelmişti böyle. Aşağıda oturuyordu.
Tamam.
Biz yukarı çıkıyorduk Sevim'in çocuğunu yukarı, böyle yukarı katta böyle bir tane böcek vardı.
Bekleyin lan. Sıçtım ağzınıza.
Evet. Oraya girdiniz, o size gelirdi.
Az az hatırlıyorum. Çok az hatırlıyorum.
Parka gelirdiniz, oynuyordunuz. O size gelirdi. Ondan sonra bir kere geldi ya Hakime. Sakine teyzen geldi. O senesi hatırlıyor musun?
Biliyorum.
İstanbul'a gelmişti. Seviye nenengile gelmiş o senesi. Bizim burası yapılırdı. İnşaattaydı. Aşağıda Seviye Sakine teyzen, Tuğçe, sen, ben, abi geze geze geldik, teyzene inşaatı gösterdik ya burayı.
Bana bakın oğlum. Takip ettiğinizde almıyorsunuz lan.
Geldi teyzen girdik için o zaman da hala inşaatıydı. Her tarafta şeydi da betonuydu da hala bitirmemiştiler.
Gidin.
Hani aynı bu ev gibi.
Ha.
Üstüne şey yapmışlardı, her tarafı daha dururdu.
Arkadaşlar ya.
Ondan sonra geldik Sakine teyzenle beraber
Engellediler, engeli kaldırdılar. Dur bakalım.
Defol.
geçtik içeriye, dedim ha burası oda, burası tuvalet. Gösterdim hele mutfak.
Gidin lan.
Gösterdim, o zaman betonuydu.
Ya gitsene ha.
Gösterdi, ondan sonra da çıktık gittik tekrar.
Arkadaşlar beni engelledi, ondan dolayı çıkıyoruz.
Beğendiler, dedi ki yapılacak da, dedi güzeldi, büyük ev
Ya çok sinir kaptım arkadaşlar ya. İnanmayın arkadaşlar böyle şerefsizlere. Affedersiniz şerefsiz diyeceğim ama inanmayın şerefsizlere.
Engelini al sen bir kardeşim. Oğlum değiştir şu yayın başlığını. Şey porno izliyoruz yap.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum ya. Böyle yayın başlığı mı olur? Heh. Heh. Direkt takibe geldiler. Hadi hadi.
Tövbe estağfurullah.
Şey yap. Müzik izliyor zaten hadi.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Deminden çok ayıp bir şeyler dediler. Ben biraz oyun oynadım, ondan dolayı çekmedim. <laughs> Adamlar neden öyle yazmışlar biliyor musunuz? Sorguladım. Şey diyorlar. İzlenmemiz ve takipçimiz artsın diye yaptık diyor. <laughs> Şimdi devam edelim. Arkadaşlar engelliyorlar. Korkmuyorlardı arkadaşlar ya. Bugün çıkartamadık ya. Taş alıyorum. Hı.
Bekle. İyi izle. Brawler Kerem Brawler. Siz inanmayın ya. Bana ne? Umurumda değil.
Sizin hesaplarınız benim umurumda bile değil. Bir kere.
Bir dakika. Arkadaşlar. Hesap çaldıysan sil, videodayım ve hesapları ban atarım.
Abi ben sizin hesabınızı ne yapayım? Akıl var, mantık yok. Benim kendi 14 binlik hesabım var. Yani ne yapayım? Git ya, siz çaldığımı düşün. Engelle sil. Lan yayını kapatacağım.
Ha, arkadaşlar korkudan kapattığını yaz. Bu bitti birincisi. Ne yazıyorlar la bunlar? Bunların hepsi manyak ya arkadaşlar ya. Hepsi manyak ya. Arkadaşlar fena.
Şerefsizin çocuğu bu ya. Vallahi. Aga eline ne geçiyor? Sal beni artık. Sal, maçın başından beri bu da beni takip ediyor ya. Çıldıracağım ya. Ya. Kaçma lan, kaçma kaçma. Gel buraya gel. Çıldırttın beni, gel.
Arkadaşlar fenomen gibi birine yazdım.
Yanlara aptal herif. Seni bayılacağım oğlum seni, bekle sen. Al, 3. Best of.
Ya boş ver. Murat Akgün YT'yi yazdım. <laughs> Hesap çaldıysan çabuk sil diye. Evet arkadaşlar. <laughs> Söyleyemedim. Ay. Evet arkadaşlar, bu videodan sonra bir daha atacağım arkadaşlar. Abone neydi, kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, bir de bir tanecik bile olsun yorum atmayı unutmayın. TikTok hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim.
TikTok hesabımı da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Herkes beğeniyor kullananlar. Mesela bir tanesini izlerim.
Aa, galiba çıktı. Tamam, çıktı. Oh be. 6 yazdı. Yes, çıktı. Kim bu? Gizemli. Bir şey diyeceğim. Gizemli iyi. Ender'in bir altı değil mi? Mortis.
Ender'in bir artı.
İstiyorum abi, ben Max istiyorum. Bana geliyor Sprout veriyor. Ben Max istiyorum kardeşim. Bana Max verir misin? Ben Max istiyorum. Ben bu tip sizi istemiyorum. İstiyorum abi ben.
Bunu montajladım arkadaşlar.
Ben efsanevi savaşı istemiyorum. Ben bu tip sizi istemiyorum.
Montajlaması biraz zor oldu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ı oynuyordum. Video çekmeye başladım. Böyle. Böyle arkadaşlar. Yine diyeyim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı, bir tanecik bile olsun yorum atmayı yine unutmayınız. Hoşçakalın arkadaşlar.